1641 senesinde Urfa'da Yusuf Nabi isminde bir çocuk dünyaya gelir. Büyüdükçe hikemi şiirler yazmaya başlar. Peygamber aşığı olarak büyüyen bu güzel insan 1678'de o zamanın devlet adamları ile birlikte hac vazifesini ifa için yola düşer. Nabi çok heyecanlıdır. Zira peygamber aşığı olan bir şair için Medine onulmaz bir mutluluktur. Lakin yol çok uzundur. Yolda bir müddet dinlenirler. Herkes oldukça yorgundur. İçlerinden bazıları istirahate çekilirler. Tam bu esnada Nabi'nin dikkatini biri çeker. Dikkatini çeken bu adam bir paşadır. Ve paşa ayaklarını Medine'ye Peygamber Efendimizin mübarek istirahatgahına doğru uzatarak yatmaktadır. Nabi'yi derin bir elem sarar. O anda kalbine iltica eden ilham ile şu naatı okur. Sakın terki edepten kuyu mahbubu hüdadır bu. Nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Felekte mahı nevbabüsselamın sine çakidir. Bunun kandili cevza matlai nuri ziyadır bu. Habibi kibriyanın habgahıdır fazilette. Tefevvuk kerdeyi arş-ı Cenab-ı Kibriyadır bu. Bu hakim pertevinden oldu deycuri Adem zail, amadan açtı mevcudat, çeşmin tutiyadır bu. Muradı edep şartıyla gir Nabi bu dergaha, metaifi kutsiyandır, bu segahı enbiyadır bu. Saygısızlığını ikaz eden bu şiir karşısında paşa utanır. Hemen toparlanarak Nabi'ye bu şiiri ne zaman yazdığını ve daha önce başka birine okuyup okumadığını sorar. Nabi ise bu şiiri az önce yazdığını ve ilk defa kendisine okuduğunu bildirir. Bunun üzerine paşa bu mevzunun aralarında bir sır olarak kalmasını rica eder. Nabi bu ricayı kabul eder. Bunun ardından kafile yola çıkar. Bir sabah ezanı vaktinde Medine'ye ulaşırlar. Şehre edeple girerler. Lakin ezandan önce müezzinlerin dudaklarından dökülen cümlelere şaşırır kalırlar. Medine'de bulunan bütün müezzinler aynı cümleleri söylerler. Müezzinler ezandan önce bir naat okurlar. Paşa ve Nabi şaşkınlık içerisindedirler. Çünkü bu naat Nabi'nin paşaya okuduğu naattır. Hemen mescide varırlar. Sabah namazının ardından müezzinin yanına giderler. Nabi müezzine bu naatı nereden öğrendiğini, bu naatın kendisine ait olduğunu söyler.
Müezzin ise Nabi'ye senin ismin Nabi mi diye sorar. Nabi ise evet cevabını verince müezzin öyleyse dinle. Bu gece Allah Resulü rüyamızda bize ümmetimden Nabi isimli bir şair beni ziyarete geliyor. Bu zat bana karşı son derecede büyük bir sevgiyle doludur. Bu aşkını ifade için şöyle bir naat yazmıştır. Siz bu naatı sabah minarelerden onun buraya beni ziyarete gelişi şerefine okuyun. Nabi'nin gözleri dolu doludur. Sevincini anlatacak tarif bulamaz. Diğer bir taraftan ise paşanın utancı vardır. Paşa utancını nasıl dile getirdi bilinmez ama Nabi'nin dudaklarından şu sözler döküldü. Demek ki Efendimiz bana ümmetim dedi. Demek ki iki cihan güneşi beni ümmetliğe kabul etti.